Hiç içinde gitar olan araba gördünüz mü? Bugün yanımızda BYD Atto 3 var. Full led ön farlarımız bulunuyor. Aracın yan kısmına geçtiğimizde 18 inçlik çelik jantlarımız mevcut. Araca ait kartı aynanın üzerindeki NFC bölümünü okuttuğumuz zaman kapılarımız açılıyor. Aracın arka kısmında BYD'nin açılımı olan Build Your Dreams yazısını görebiliyoruz. Bagajın sağ arka kısmında da aracın modeli olan Atto 3 yazımız bulunuyor. Aracımızda tabii ki elektrikli bagaj sistemimiz bulunuyor. Bu araç Türkiye'de tek paketten oluşuyor. Bu paket bütün sürüş ve güvenlik sistemleriyle birlikte full olarak geçiyor. Araç full paket olduğu için elektrikli koltuk özelliğini de bulundurmuşlar. Bu aracın en önemli yeri olan kapı içinde de alışık olmadığımız kapı kolu ve gitar teli tasarımı bulunuyor. Gördüğünüz üzere kırmızı gitar tellerimizi burada görebiliyoruz. Kırmızı dikişli mavi renkte deri bir direksiyonumuz kullanılmış. Ortadaki ekranın boyutu da 15.6 inç olarak bize geliyor. Cam tavan ve perde elektrikli olarak dokunmatik tuşlar yardımıyla açılıyor. Orta konsol tasarımımız bu şekilde. Aracın arka yaşam alanı da bu şekilde gayet yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Aracın sağ ön çamurluğunda da ev tipi ve hızlı şarj ünitemiz bulunuyor. Kaputta şoför tarafının sol tarafında bulunan bir kol yardımıyla iki kere çekerek açılıyor. Kaputta herhangi bir amortisör bulunmuyor. Bu da bizi açıkçası üzdü. Aracın renklerinden bahsedecek olursak bizim incelediğimiz kar beyazı, sörf mavisi, dinamik kırmızı, dağ grisi ve Türkiye'ye yeni giriş yapacak olan keşif yeşili. Aracımızın fiyatı 1 milyon 740 bin lira. Siz bu fiyata bu aracı tercih eder miydiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın.